Şimdi şöyle bir tane kestim. Bundan bunu e, astarını da bundan kullanacağım. Çünkü çok ince bir kumaş. O yüzden böyle e, iki tane arka ve iki tane ön keseceğim. Şöyle astar olarak da kendi kumaşını kullanacağım. Yani şöyle iki tane ön kestim. Astarlı bir şekilde aynı kumaştan. Arkayı da yine ikişer tane kestim. Astarlı kullanabilmek için. Sadece kollarını bu şekilde kestim. İç kısmını penye kumaştan keseceğim. Kol kısmının böyle çok kalın olmasını istemiyorum ama beden sıcak tutsun diye de bedeni o şekilde yaptım. Kol astarını da penye bir kumaştan kesip ayarlayacağım. Şimdi cep kısmında kullanmak için şöyle bunun dikişlerini söküyorum. Şu kısmı alıyorum. Bunu aldım. Şu şekilde şuradaki gibi ütüledim ve bunu cepte kullanacağım. Hafif dikiş izi belli oluyor ama ütüledikçe de geçiyor. Zaten şöyle koyunca da çok fazla belli olmuyor. Yani cep gibi uygulamalarda böyle e, elyafını söküp o şekilde kullanıyorum. Şöyle e, ceplerin arkasına da tele yapıştırdım. Tok durması için. Sonra böyle kapaklar da hazırladım yine aynı şekilde. Bunları ön kısma takacağım. Tele olarak da şöyle bir şey kullanıyorum ben. Genelde böyle kesilmiş alıyorum. Metre değil de e, bu şekilde alıyorum. Böyle daha çok işimi görüyor. Hem pat yaparken hem de böyle işlerde e, daha düzgün olmasını sağlıyor. Bunun sanırım adı ip tele olarak geçiyor. Yani güzel. E, bayağı sağlam bir şey olarak bunu da belirteyim. Şöyle kapaklarımı hazırladım. Şimdi e, bu cepleri de buraya taktıktan sonra kapağımı da üzerine koyup kapatacağım. Şöyle cebi taktıktan sonra bu cep, ay pardon, kapağı da şu şekilde koyuyorum. Şurada boşluk kalacak, böyle bir, bir santim kadar boşluk kalacak cep ve kapak arasında. Sonra şöyle e, bir santimden daha az bir payla şöyle dikiyoruz. Evet, şöyle diktikten sonra ben dışarı çıkmasın diye ince bir dikişle geçtim. Çünkü overlock'ta çekmedim. Şimdi şunu şöyle geri katlayacağım. Ve bunun üzerinden de bir spor dikişi geçeceğim. Şunu geri katlıyoruz. Şöyle düzeltiyoruz. Kasma yapmasın diye. Sonra şuradan bir dikişle geçeceğim. Evet, kapağı da taktım. Şöyle gördüğünüz gibi cebimde hazır. Kendi kumaşından buradaki ipleri sökerek yapmıştım. Böylelikle cebimiz tamamlandı.
Şimdi iç astar olarak da kendi kumaşından kullanacağım. Çünkü kumaş ince olduğu için, kalın olması için bundan kullandım ve elimde astar yoktu. Ee, dış kolunu şundan kestim. Ama astar olarak e, kolunu penye yapacağım. Çok fazla kol kısmının böyle aşırı kalın olmasını istemiyorum. Beden sıcak tutsun. Kolun kalınlığı da bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi astarlamamı yapacağım. Evet, iç astarına şöyle penyeden kol kestim. Kaba olmaması için. Yalnız e, kol kısmını astarlama yapacağım için penye görüntüsünü istemedim. O yüzden e, bu kumaştan biraz şöyle kol ucuna taktım ki astarlama yaptığımda dışarıdan görünen penye değil kumaş olsun diye. Kapşonlarımı da hazırladım. Kapşonu şu şekilde kestim. Böyle. Çünkü mont gibi e, modellere bu kapşon modeli daha çok yakışıyor. E, ve uç kısmı da şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Fermuar takmadan önce bu modelde fermuar takmadan önce kapşonu takıyoruz bedene. Hem bedene hem astara. E, kapşonu takacağız. Çünkü bu modelde fermuar kapşonun şurasına kadar geliyor. O yüzden hem astara hem de dış bedene kapşonu takıyoruz. Kapşonu taktıktan sonra fermuar takacağız. Ee, ilk önce fermuarı şu dış tarafına taktım. Şurada bir dikiş payı ayırdım. Ee, kapatacağız ya eteğini. O yüzden buradan bir dikiş dikecek kadar ayırdım. Bir santim kadar bir pay var burada. Şimdi fermuarı buraya taktıktan sonra aynı şekilde diğer tarafını takacağım. Yani astarı takacağım. Buna taktığım gibi diğer astarlamayı yapacağız. Şöyle fermuarı iki tarafa da taktım. Şimdi eteklerini dikeceğim. Fermuarı takmıştım ya, şurada dikiş payı bırakmıştım. Şimdi böyle ikisini de ters çevirdim. Bu tam fermuarın ucundan şöyle eteği dikerek geçeceğim bunu. Hem astarın boyunu hem de dışın boyunu ben aynı kestim. Bazı durumlarda e, dışı farklı olabiliyor. Ama ben ikisinin de ölçüsünü aynı yaptım. Bu şekilde altını dikeceğim. Evet, alt etek kısmını da şu şekilde diktim. Tam fermuarın dibinden şöyle bir santim bir dikişle diktim. Şimdi geri çevireceğim bunu. Kol astarlamasını da yapacağım tabi. Şöyle çevirdim gördüğünüz gibi. Çevirdikten sonra şuradan bir dikiş geçeceğim. Bu şeyin kendi dikişi. Ben ekstra hem astarı hem de dış bedeni tutturmak için, potluk olmaması için şöyle bir dikiş geçeceğim buradan.
Aynı şekilde fermuarın rahat kapanması için de şuradan bir e, dikiş geçeceğim. Spor bir dikiş. O dikişi geçmediğimizde fermuarı kapattığımızda fermuar şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde bir e, kayma oluyor. Fermuar buna takılıyor. Bu yüzden e, tam şuradan bir spor dikişi geçeceğim. Fermuar kapatırken e, şu bolluğa takılmaması için şöyle bir spor dikiş geçiyoruz fermuar taktıktan sonra. Şöyle şurada göründüğü gibi. Bunu yapmadığımızda, çünkü fermuar kapattığımızda sürekli bunlara takılıyor. Ee, bunu dikerken de şöyle iyice böyle geriye doğru yapıyorsunuz. Onu öyle dikiyorsunuz. Yoksa bu şekilde kalırsa, yani öne doğru gelirse yine aynı şekilde bu dikişi yapsanız bile fermuar takılır. Şöyle fermuar üzerinden spor dikişlerimi geçtim. Şimdi fermuarım biraz uzundu. O yüzden bu uzun kısmı keseceğim. Şu anda her yeri kapattım kol kısmına. Maalesef bu kol astarlamayı çekmemişim. Unutmuşum bunu. Şimdi bu fazla gelen fermuarımı keseceğim. Astarlamayı şöyle en son ben kapşonlu yaptıysam eğer e, ya böyle yan kısımlardan boşluk bırakıyorum çevirmek için ya da şu kapşon kısmını burayı e, kestikten sonra buranın etrafını biye ile temizliyorum. E, böyle de güzel oluyor. Şimdi şöyle bir kendi kumaşından biye hazırladım. Eğer ki düzgün yapabilirsem yine e, etrafını biye ile temizleyip bu şekilde e, hazırlayacağım astarlamasını da. Evet, kapşon kısmını şöyle biye ile temizliyorum. Şu an iyi gidiyorum. Eğer bir sorun çıkmazsa <laughs> bu şekilde bitireceğim. Şöyle ütülemiştim. Böyle içine ekleyip dikiyorum. Biraz zor da olsa bu kumaşla etrafını biye yaptım kapşonun. Ee, kuş gözünü biraz geriden açmışım maalesef. Keşke bir tık daha şuradan olsaydı. Neyse. Şöyle kapşonum şuradan da dikişini geçtim. Çünkü buradan ip geçecek ya. Hani ipin aşağı doğru kaymaması için böyle bir dikiş geçtim. Ee, şimdi şurası tamamlandı. Son olarak artık son parçamızdayız. <laughs> Herhangi bir model uygulamazsam. Şöyle bir parça yine kendi kumaşımdan hazırladığım, aynı ceplerde yaptığım gibi. Şöyle iki tarafını da diktim. İki tarafını da diktim. Bunun ölçüsü şuradan e, buraya kadar ölçüsü aynı. Şimdi bu parçayı, en son parçayı, bu fermuar kapama parçasını, bunu ne yapacağım? Şöyle Şuradan kapşon tam şu uçtan başlayacağım. Şu uçtan başlayacağım. Aşağı kadar bu şekilde eteğe kadar böyle bir ince dikişle burayı dikeceğim bunu. Bunu tam şu dikişin hizasına koyuyorum. Şu şekilde koyup şöyle ince bir şekilde dikiyorum. Yani şöyle bu şekilde dikeceğim ve sonra geri çevireceğim bunu. Evet, şu parçayı şöyle baştan sona kadar bu şekilde taktım. Şimdi bunu geri çevireceğim ve üzerinden spor bir dikiş geçeceğim. Yani spor dikiş dediğim bunu böyle geri katladığımızda açılmaması için bir dikiş geçeceğiz. Şöyle. Evet, şöyle geri katladım ve diktim.
Anne.
Böyle kalın şeylerde dikerken mutlaka böyle yavaş yavaş gidin ve dikerken şu arkadan da destek alın.
Anne. Anne, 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 anne. Anne.
Mesela ben şu an bunu dikerken efendim anneciğim, bunu dikerken e, makinenin ayağı bu üsttekini aşağı doğru kaydırıyor, alttakini çekiyor.
Anne.
Çünkü dişli dişlik daha iyi çekiyor.
Anne.
Bu yüzden efendim anneciğim şunu bir anlatayım.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Tamam, videodan sonra söylersin. O yüzden arkadan şöyle hafif destek alarak bunu çekin. Onu da ipucu olarak belirteyim, aklınızda olsun. Evet, montumun sonuna geldim. Düğmeleri kaldı. Şimdi son dakika şunu da ekledim. Bunu sonradan <laughs> ekledim. Astarlamayı bitirdikten sonra şuradan hafif bir boşluk açıp bunu da ekledim. Çünkü kolları böyle çok sade geldi gözüme. Bir şıklık katmak istedim. Bunu da buraya düğme ekleyeceğim. Ee, şu kapak kısmında takmıştım anlattığım gibi. Şöyle ipini de geçirdim. Şimdilik elimde bu vardı. Bunu geçirdim. Sonra belki farklı bir şey alıp da değiştirebilirim ama şu an kötü durmuyor. Güzel durdu. Ekstra şunları eklemiştim. Bunların üzerine de düğme ekleyeceğim. Evet, şimdi düğmelerimizi ekleyelim ve montumuz artık bitsin. Şöyle iç kısmı da böyle görünüyor. Bir düğmelerini ekleyip tekrar geliyorum ben. Evet, montu bitirdim. Ee, elimde en uygun bu düğmeler vardı. Şöyle üzerlerine doğru taktım. İlik açmadım hiçbirine. <laughs> Sadece üstüne taktım. Allah, rengi çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. Oğluşuma da giydirdim ama maalesef hiç güzel poz vermedi. Canı vermek istemedi. Çünkü uyku saati yerinde duramadığı için ben de onun üzerinde çekemedim. Bir ara giydiğinde dışarıda çekerim artık. Bitmiş halini şöyle göstereyim. Rengi zaten çok tatlı bence. E, model de bence iyi oldu. Tamamen pratikten kendi montuna göre kesmiştim.
İç kısmına da yine aynı kumaşı kullandım astar olarak. Ee, sadece kollarında penye kullandığımı belirtmiştim. Evet, bazı aşamaları çektim. Ee, sadece makine dikerken, makinede dikerken çekemedim. Çünkü hem e, tripodu oraya sığdıramıyorum, hem de o aşamalar çok fazla uzun süreceği için eminim siz de sıkılacaktınız. Ee, verebileceğim bazı tiyoları vermeye çalıştım. Umarım faydalı olur diye düşünüyorum. Çok fazla bunların yapımını isteyenler var. Tamamen çektiğinizde çok uzun bir video oluyor. O yüzden en azından bazı tiyolarını çekerek paylaşmak istedim. Instagram'da maalesef böyle uzun videolar tutmuyor. YouTube'da da en azından bu kadar olsun.